Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere ülkemizde bulunan milyonlarca emeklimiz maalesef ve maalesef büyük bir geçim sıkıntısı içerisinde. Gelinen noktada koronavirüs bu vatandaşlarımızın geçim çilesini daha da arttırdı. Çünkü çalışan emeklilerimiz de artık maalesef maaş alamıyorlar. Sadece ve sadece emekli maaşıyla geçinmek zorundalar. İşte tam bu dönemde emeklilerle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımız çok önemli açıklamalar yaptı. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde emeklilerin bankaya olan tüketici kredisi borçlarının üç ay erteleneceği yönünde bir açıklama yapılmıştı. Ancak emeklilerimizin pek çoğu bankaya gitti. Gördükleri tablo aslında yeni bir borç tuzağıydı. Çünkü maalesef ve maalesef bu bankalar yeni bir faiz oranıyla emekliyi yeniden borçlandırmak istiyorlardı. Oysa bu dönemde emeklilerimizin mutlak surette faizsiz bir şekilde üç ay ödemesiz bir şekilde kredilerinin rahatlatılması gerekiyordu. Ancak bankalar yeni bir faiz oranını masaya koydular. Bu nedenle de pek çok emeklimiz için değişen hiçbir şey olmadı. İşte tam bu noktada çok önemli bir açıklama Ankara'dan geldi. Tüm vatandaşlarımıza, evet emeklilerimize, emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımıza, işçilere, bankaya borcu olsun olmasın, sicili bozuk olsun ya da olmasın, kredi kartı borcu olsun ya da olmasın, tüm vatandaşlarımıza on bin lira altı ay ödemesiz, toplamda otuz altı ay, evet otuz altı ay faizsiz bir şekilde onar bin lira verilmesi yönünde bir karar çıktı. Peki emeklilerimiz, emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımız, bunun yanı sıra işçilerimiz, ev hanımları, evet bizi izleyen ev hanımları da bu krediyi alabilir mi, alamaz mı? Biraz sonra buna geleceğiz. Kimler bu krediden faydalanabilir? Almak için ne yapmak gerekiyor? Başka şartları var mı yok mu? Nereden bu kredinin ödemesi yapılıyor? Bunları tek tek sizinle paylaşacağım. Ama onun öncesinde emeklilerden çok sayıda soru almış olduğumuz bir konu var. Bunu izniniz olursa kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere emekli maaşı ortalaması şu anda son yapılan en düşük bin beş yüz lira olan emekli maaşıyla beraber bin yedi yüz lira civarına geldi. Ancak bu parayla da vatandaşın geçinebilmesi, ay sonunu getirmesi, mutfağındaki ihtiyaçları karşılayabilmesi mümkün değil. Vatandaşa yapılacak olan katkılardan bir tanesi de bildiğiniz üzere emeklilerimize fatura desteği. Evet, eğer siz de doğalgaz faturası, elektrik faturası ve su faturası ödüyorsanız Dul yetim maaşı alıyorsanız ya da emekliyseniz şimdi sizinle ilgili çok güzel bir haber var. Ankara'da, evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde faturaların yüzde elli oranında, evet, desteklenmesi emeklilerimizin ve dul yetim maaşı alan vatandaşlarımızın bu az önce saymış olduğum elektrik, su, doğalgaz faturalarının desteklenmesi yönünde bir kanun tasarısı var. Önümüzdeki günlerde bu Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelecek. Burada oylanacak. Eğer bu kanunlaşırsa emeklilerimiz bir nebze olsun rahatlayacak. Peki bu kanun teklifinin içerisinde neler var isterseniz onları da kısaca anlatmaya çalışayım. Ardından on bin lira faizsiz kredi konusuna geleceğim. Bakın, emekli eğer iki yüz liralık doğalgaz faturası ödüyorsa, evet, bunun yüz lirası devlet tarafından ödenecek. yüz elli liraya kadar olan elektrik faturası varsa bunun yetmiş beş lirası devlet tarafından ödenecek. Bunun yüz liraya kadar olan, evet, yüz liraya kadar olan su faturası varsa bunun elli lirası, yani yüzde ellisi yine devlet tarafından desteklenecek. Aslında bu Emekli T V'nin uzun yıllardır söylediği emeklilere gelin fatura desteği yapalım dediği konunun tam ortası, yani Emekli T V'nin emeklilerimiz için istemiş olduğu fatura desteğinin Ankara'da ses bulduğunun, yankılandığının ve harekete geçildiğinin bir göstergesi. Bu nedenle biz emeklilerimiz adına çok mutluyuz. İnşallah en kısa zamanda bu emeklilerimize bu fatura desteğinin verileceğine inanıyoruz. Çünkü milletin vekili milletin yanında olur. Şu anda geçim sıkıntısı içerisinde olan vatandaşlarımız gerçekten çok ama çok daha zor durumdalar. Pek çoğu artık evinden çıkamıyor. Ek gelire sahip olan ya da yevmiyeyle çalışan vatandaşlarımız için artık hayat daha da zorlaşmış vaziyette. Vatandaş evinde kalacak ama vatandaşın kredi kartı taksidi bitmiyor. Kredi taksiti hiç bitmiyor. Bankalar emeklinin peşine düşmüş. Emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımızın peşine düşmüş ve gelinen noktada maalesef ve maalesef emekli büyük bir çıkmazın içerisinde. Hal böyle olunca biz de şunu söylüyoruz. Diyoruz ki gelin kardeşim emekliye, emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımıza bir el atalım ve emeklimizi, emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımızı bu borç batağının içerisinden el birliğiyle çıkartalım. Aksi halde bin yedi yüz bin sekiz yüz lira, iki bin lira emekli maaşıyla vatandaşın bankaya olan borcu tabii ki hiçbir zaman bitmeyecek.
Aksine borcu borçla kapatmaya çalışıyor. Borç yükü her geçen gün daha da artıyor. altı yüz yedi yüz lira olan, evet altı yüz yedi yüz lira olan kredi taksitleri şimdi ikinci krediyle neredeyse bin yüz bin iki yüz lira olmuş vaziyette. Zaten emekli bin yedi yüz bin sekiz yüz lira civarında bir emekli maaşı alıyor. bin beş yüz lira alanlar var. Dul ve yetim maaşı alanlar bin lira, bin yüz lira, sekiz yüz lira, dokuz yüz lira para alıyor. Bu parayla vatandaşımız karnını mı doyursun, kira mı ödesin, faturaları mı ödesin, yoksa emekli almış olduğu bu maaşı bankaya mı teslim etsin? Bence sonuncusu, yani vatandaş almış olduğu emekli maaşına daha elini sürmeden bankaya teslim ediyor. Maalesef bu bir gerçek. Şimdi emeklilerimizin dört gözle beklemiş olduğu müjdelerden bir tanesi olan, evet dört gözle beklenen on bin lira faizsiz krediye kimler başvurabilir? Önce bunu açıklayalım. Bakın, sizin beş bin liranın altında, evet beş bin liranın altında bir geliriniz varsa faizsiz on bin lira krediye başvurabilirsiniz. Kim olursanız olun, hiç önemli değil. Emekli olun, emeklilikte yaşa takılan olun, işçi olun, memur olun, hiç önemli değil. beş bin liranın altında bir geliriniz varsa siz bu krediden faydalanabilirsiniz. Peki on bin lira faizsiz krediyi kimler veriyor? on bin lira faizsiz krediyi kamu bankaları veriyor. Hangileri bunlar? Halk Bankası, Ziraat Bankası ve Vakıfbank. Evet, bu bankalar emeklimize, emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımıza, ekonomik olarak beş bin liranın altında gelire sahip olan tüm vatandaşlarımızın bu krediye başvurma hakkı var. Bu bankalara internet üzerinden mi yoksa şubeye mi gitmeniz gerekiyor? Bunların hepsini tek tek anlatacağım size. Bu kredinin en büyük avantajı şu: altı ay boyunca almış olduğunuz bu on bin liranın bir tek kuruşunu taksit olarak geriye ödemiyorsunuz. Evet, altı ay ödemesiz bir kredi. altı ayın sonunda otuz aya on bin lira bölünüyor. Şimdi isterseniz on bin liraya müracaat edersiniz, isterseniz yedi bin beş yüz liraya müracaat edersiniz, isterseniz beş bin liraya müracaat edebilirsiniz. Bu sizin bütçenizle alakalı bir durum, ihtiyacınızla alakalı bir durum. Peki şimdi sırasıyla üç bankanın nasıl bir ödeme yaptığını tek tek sizlerle paylaşalım. Bakınız.
Emeklilerimize, emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımıza ve dar gelirli olan vatandaşlarımıza vatandaş on bin lira kredi alması halinde altı ay boyunca ödemiyor. Geriye kalan otuz ay boyunca ayda üç yüz yetmiş altı lira taksitle üç yüz yetmiş altı lirayı otuz ayda faizsiz bir şekilde bu almış olduğu bankaya ödüyor. Peki bazı vatandaşlarımız yedi bin lira alırsa nasıl ödeyecekler? Bu vatandaşlarımız da otuz altı aylık bir kredi almış oluyorlar ancak bunun altı ayını hiçbir şekilde geriye ödeme yapmayacaklar. Kalan, kalan otuz ayda vatandaşımız eğer yedi bin lira alırsa iki yüz seksen iki lira her ay otuz ay boyunca kredi taksiti ödeyecek. Devam ediyoruz. Eğer vatandaşımız beş bin lira otuz altı ay taksitle faizsiz kredi alırsa bu vatandaşımız da altı ay boyunca ödemeyecek. Geriye kalan otuz ay boyunca bu vatandaşımız aylık yüz seksen sekiz lira geriye ödeme yapacak. Peki vatandaş bu bankalara gitmesi mi gerekiyor? Yani şubeye gitmesi gerekiyor mu? Hayır, şubeye gitmeniz gerekmiyor. Vakıfbank'a eğer başvurursanız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık numaranızla beraber önce vatandaşlık T C numaranızı yazıyorsunuz. Sonra hane gelirini, bakın bu beş bin lira ile ilgili şöyle bir şey var. Evde yaşayanların toplam geliri beş bin liranın altında olacak. Sadece siz değil, unutmayın. Bakın sakın karıştırmayın. Evde diyelim ki dört kişi yaşıyor. Dördünüzün geliri beş bin liranın üzerinde olmayacak. Örneğin Vakıfbank'a gittiniz. Önce T C numaranızı yazıyorsunuz. Bir boşluk bırakıyorsunuz ve hane gelirinizi yazıyorsunuz. Hane geliri yani dört bin lira, dört bin beş yüz lira ya da bin beş yüz lira, iki bin lira neyse onu yazıyorsunuz ve elli yedi yirmi dört, lütfen bunu bir yere yazın. elli yedi yirmi dörde S M S atıyorsunuz. Evet, mesaj atıyorsunuz. Sonra size bir mesaj geliyor. Başvurunuz alınmıştır, değerlendiriliyor diye. Eğer siz S M S atmazsanız, atamazsanız başka yöntemler de var. Bunlardan bir tanesi de cep telefonuyla bankanın uygulamasını indiriyorsunuz. Oradan da eğer o bankanın müşterisiyseniz siz o uygulamaya giriyorsunuz ve oradan da başvuru yapabiliyorsunuz. Bunu da yapamıyorsanız bankaların dört yüz kırk dört ile başlayan müşteri hizmetlerini arayarak ben kredi kullanmak istiyorum, on bin liralık, beş bin lira ya da kaç para alacaksanız faizsiz krediyi almak istiyorum diye telefon açıyorsunuz. Hangi bankalar bunlar? Söylüyorum.
Bu bankalar hangileriydi? Vakıfbank, Ziraat Bankası ve Halk Bankası. Kamu bankaları dediğimiz bankalarımız bunlar. Bunlara bu şekilde başvurabilirsiniz. Tekrar ediyorum. S M S ile başvurabilirsiniz mesaj atarak. İnternet bankacılığını kullanarak cep telefonundan başvurabilirsiniz. Ya da bankaların yedi yirmi dört yani yirmi dört saat hizmet veren dört yüz kırk dörtlü numaralarını arayabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, bu on bin lira gerçekten emeklilerimiz için bir can suyu olacak. Şimdi çok sayıda soru soran var. Ben başvurabilir miyim? Şu var bu var. Bakın, hane geliriniz beş bin liranın altındaysa, evde yaşayanların beş bin liranın altında toplamda geliri varsa siz bu krediye başvurabilirsiniz. Bakın, kefil yok, belge yok, gelir belgesi yok, herhangi bir araştırma yok. Daha önce kredileriniz ya da kredi kartlarınızda sorun varsa siz de başvurabilirsiniz. Yani burada önemli olan nokta arkadaşlar, vatandaşın rahatlatılması. Zaten en çok da kredilerini aksatan, kredi kartını ödeyemeyen, zor durumda olan beş bin liranın altında geliri olan insanlara lazım zaten bu kredi. Yoksa vatandaşın keyfi yerinde olsa durduk yere gidip kredi alacak hali yok. Gelinen noktada şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. on bin liralık, evet on bin liralık krediye lütfen eğer ihtiyacınız varsa evinizden çıkmadan, tekrar ediyorum, az önce anlatmış olduğum şekilde başvurabilirsiniz. Bu çok önemli. Mutlak surette eğer bankaya borcunuz varsa, eğer kredi kartı borcunuz varsa, eğer geçinemiyor ve paraya acil olarak ihtiyacınız varsa mutlak surette bu başvuruları yapın. Çok kısa bir süre sonra bu başvurular, evet çok kısa bir süre sonra bu başvurular mutlak surette değerlendirilip hemen size geriye dönüş yapılacak. Paranız peki ne olacak? Paranız arkadaşlar banka hesabınıza yatacak. Parayı almak için bankaya gitmenize gerek yok. A T M'lerden çekebilirsiniz. Mutlak surette ben de sizin başvurmanızı istiyorum. Mutlaka başvurun ve bu krediden faydalanın. Çünkü böyle bir faizsiz kredi hiçbir zaman gelmez. Bu fırsatı sakın sakın kaçırmayın. Mutlaka başvurmanızı rica ediyorum.